Geldim. Şimdi chat'i açtım. Evet, açtım. Evet. Şimdi oyuna giriyorum. Evet. Giriyorum. Chat yine mi kapandı? Hayır. Arkadaşlar. Ah, arı mı? Güle güle. <laughs> Dur, odamın ışığını açmam lazım. Evet, açtım. Abone olun dedi. Annem halıyı yıkamaya verdi. O yüzden kusura bakmayın. Bir dakika arkadaşlar, annem arıyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Annem aradığı için şeyi durdurmak zorunda kaldım. Geldim ama. Şimdi oturma odasına geldim. Geldim. Şimdi cips yiyeceğim. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz cips ne? Yine mi chat kapandı?